Ve favori dizimiz olan Kızılcık Şerbeti'nin de sonunda kamera arkasından farklı görüntüler bulup derleyebildim sizler için. İşte bu sezondan çok güzel videolar ve fotoğraflarla karşınızdayım. Yani Kızılcık Şerbeti bu sezon çok bozdu diyorsunuz ama yine de çok fazla izleniyor. Reytinglerde zaten artık Yalı Çapkını'nın karşısında rakipsiz bir şekilde yoluna devam ediyor. Yalı Çapkını mı, Kızılcık Şerbeti mi? Peki sizin en çok izlediğiniz favori diziniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler.